Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yapmaya devam ediyoruz. Bakalım bu soruyu yapalım. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Evet, hadi başlayalım. Aşağıda Tolga'nın sözlü olarak ifade ettiği sayının sayının kutu sayının kutusu kutusunu boyayalım. Heh, evet arkadaşlar. sekiz sayısına hangi sayı eklersek toplam on olur? sekiz sayısına iki eklersek. Ne diyordu orada? Kutusu. Heh. Tamam. Arkadaşlar boyama aldım. İlk soru için hemen şöyle boyayayım. Bu sefer çok zaman kaybetmemeye çalışacağım. altı sayısına hangi sayıyı eklersek toplam on olur? Ben hepsini bu renkle yapacağım. Çok güzel bu renk. Turuncu yani. Ama en sevdiğim renk, renk kırmızı. Evet. Yine on. yedi sayısına tabii ki de üç eklersek on olur. Bunları çok hızlı geçeceğiz arkadaşlar. dokuz sayısına evet tabii ki de bir eklersek. Arkadaşlar çok, çok tombili çıkıyor elim. beş sayısına hangi sayıyı eklersek toplam on olur diyorum. Tabii ki de beş sayısına beş eklersek on olur. Evet. Hemen buraya gidelim. dört sayısına hangi sayı eklersek toplam on olur. iki sayısına hangi sayıyı eklersek toplam on olur. Evet, hemen şöyle ee, orayı yaptım. Dört. Evet. Full yapmış. üç sayısına tabii ki de yedi eklersek olur. Arkadaşlar dur. Şuradan bir kaç dakikada yaptığıma bakayım. iki dakika kırk iki saniyede yapmışım galiba. Öyle gördüm çünkü. Evet, hemen buraya geçelim. Ben kalemimi değiştiriyorum. Yanda elmalarla modellenmiş olan toplama işleminin sonucu kaçtır? Hmm.
Evet. üç artı üç kaç, edi- kaç ediyordu arkadaşlar? Şu an şıkkı gösteriyorum. Tabii ki de altı eder. Bakalım. Evet. Şimdi yanda mantarlarla modellenmiş olan toplama işlemi hangisidir? Hangisidir? Evet. Şöyle. Evet. Şu galiba. Bakayım. Evet bu. Gel bakalım. Evet. beş iki daha. beş iki daha kaç ediyordu arkadaşlar? Tabii ki de yedi ediyordu. Evet. Burada sekiz yapmışlar. Yukarıdaki toplama işleminin sonucu kaçtır? Gel bakayım. Evet. Diğer sayfaya geçelim. Arkadaşlar şurayı unutmuşum. Aşağıdaki toplama işleminden lerinden hangisi sonucu doğrudur? Bakalım. Bu yanlış arkadaşlar. Bu doğru. Ama buna da bakalım. Evet arkadaşlar, bu da yanlış. Birinci sınıfa başlayanları önereceğim. Tamam. Hemen bunu videoda dört sayfa yapmayı düşünüyorum. Akşama doğru da bir tane video gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın. Tamam. Hadi diğer sayfaya. Evet arkadaşlar, bu sayfa kayıyor. Neyse ben şöyle tutayım bir yandan. Evet. Arkadaşlar. Aşağıdaki toplama işlemlerinden hangisi sonucu dokuzdur? dokuzdur diyor. Bu on ediyor. Bu da on ediyor. O zaman bu da dokuz eder. Hemen buna da bakalım. Evet, bu dokuz ediyor. beş e dört eklersek eder. Yani nokta nokta eder. Kaç eder? beş artı dört tabii ki de dokuz eder arkadaşlar. Evet, hemen buna bakalım. Yan, yandaki kutuya üç kalem daha koyarsak kutuda kaç kalem olur? Hemen bakalım kaç tane kalem var. Hemen sayalım arkadaşlar. Ben sayayım. Arkadaşlar. Şurada bir tane var. bir, iki, üç, dört, beş. Burada hmm, çekilersek üç, beş vardı. sekiz olur arkadaşlar. Evet, sekiz. Yukarıda, yukarıdaki toplama işleminin sonucu kaçtır?
Heh, evet, çözdüm. altı artı iki eşittir on. Şimdi size açık açık anlatayım. altı artı iki sekiz eder. sekiz artı iki on eder. Evet. Aşağıdaki toplama işlemlerinden hangisinin sonucu ondur? Hemen şunu işaretleyelim. Annem kurabiye yaptı. Ben dört kurabiye yedim. Ablam ise üç kurabiye yedi. Ablam ve ben toplam kaç kurabiye yedik? Hemen şu yedi kurabiyeyi işaretleyelim. Arkadaşlar aklıma bir fikir geldi. Onu yapacağım. Evet. Aşağıdaki toplama işlemleri işle, dur, işlemlerindeki sayılar kadar yuvarlak boyayalım. Sonu, sonucu bulalım ve yazalım. İki renk kullanalım. Evet. Bunu yapmış. Bunu sadece şöyle yapacağız. Bu on iki eder arkadaşlar. Evet. Hmm. Tamam. Bunun toplamını sizin için biraz bırakıyorum. Bu arada arkadaşlar şunun toplamı değil, bu değil. Heh. Heh. Evet. Şunun, bak şu gördüğünüz toplama işleminin sonucunu bulun. Ben bekliyorum. Evet. Bitti. Süreniz bitti. Evet. Ben şimdi bunları boyayıp geliyorum. Evet. Boyadım. Hemen sayalım. Kalemim. Gel bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu yedi ediyor. Yani yediyi yaptık. Bunu daire içine alalım. Ya almış gibi sayın. Hatta şöyle alayım. Bunu yaptık. dört. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört. Hemen dördü de şöyle işaretleyelim. Şimdi bunların toplamını bulacağız arkadaşlar. yedi artı dört arkadaşlar.
Şurada. Heh, şunu hatırlayın. Bunu hatırlayın. Heh. Şimdi dörtten bir çıkarın. Biraz zor yapayım. Biraz zorlaştırayım işi. Kaç eder? on eder. Ona bir ekleyin. Kaç eder? Tabii ki de doğru cevap. Cevap on bir. Evet. Şimdi buna bakın. dokuz artı dokuz. Evet, dokuz artı üç eşittir nokta nokta nokta. Noktaya bir yazacağız. <laughs> Evet, ben hemen burayı da boyayıp geliyorum. Evet. Boyadım. Evet. Sayalım hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz. Evet, hemen seni işaretleyelim tamamladık diye. Şimdi üç. bir, iki, üç. Seni de işaretleyelim. Şimdi toplayalım. Evet. Şöyle. Heh. Şimdi arkadaşlar şu soruyu hatırlayın. Sadece bura, buraya bir ekleyin. Evet. Bu arada şu soru falan değil. Ama bunu yapmayın. <laughs> Şu soru da değil. Bak şu gösterdiğim soru da değil. Evet. Şu soru. Şu soruyu, yani C sorusunu bilin bakalım. Bekliyorum. Evet, bazı arkadaşlarımız buldu. Tamam. O zaman hemen sonucu ben yazayım. Hemen. Sonucu on iki eder. Hemen şuna geçelim. B sekiz artı beş. Hemen ben şuraları boyayıp yine geleyim. Puf, puf. Evet. Şöyle bir daha yapayım. Puf. Evet. Yaptım. Bakın. Arkadaşlar bu arada puf lafını değiştireyim mi yoksa değiştirmeyeyim mi? Evet. Hemen toplayalım. Şimdi buna iki ekleyince on oluyor. Bundan iki çıkaralım o zaman. iki çıkarınca bunda üç kalır arkadaşlar. Bunu eksi şeyinde öğretecektim ama burada azıcık öğreteyim. Evet, beşten iki çıkarınca üç kalır. O zaman burada Hemen dur ya. on üç. Evet, on üç. Şöyle. Evet. O zaman bunları da sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, doğru. O zaman evet, bu sekizimiz, bunu yaptık. Şu pem kırmızı, evet kırmızı. Hı. Evet, burada beş tane var. Bunlar yeşil. Aynı şu renk. <laughs> Evet. Arkadaşlar hemen şu soruyu yani toplarını da boyayıp geleyim. Puf puf. Evet, geri geldim. Evet, yaptım. Hemen sayalım. Çabuk saymam gerek. Sürem doluyor. Ben zaten montajlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, dokuzu yaptık. Evet, dokuzu yaptık. Şimdi bir, iki, üç, dört. Bunların toplamı kaç? Tabii ki de evet, tabii ki de on üç. on üç. Üçü büyük yazdım, biri küçük yazdım bu sefer de. Evet. Hemen şuna geçelim. Hmm. Evet. Yeniden geldim. Hemen şöyle bakalım. Evet. Şu soru. Başa döndüm. Arkadaşlar hemen bunun da şeyini işaret yapayım. Çünkü sürem dolmak üzere. Tamam. Arkadaşlar ben bunun, bunu da yapayım. Hemen geleyim. Puf. Evet. Yine geldim. Evet. Hemen bunun sonucu da, sonucunu da yazalım. Bunun da sonucu on altı. Evet. Evet arkadaşlar, bu bölümümüz bu kadar olsun. İnşallah bana kızmazsınız. dört sayfa oldu mu? Durun ben bir bakayım. Puf puf. Evet, yeniden geldim. Evet, dört sayfa yapmışız. Evet, burası bir. Hemen şöyle. Ha, burası iki. Burası üç. Burası da dört. Evet. O zaman biz şurayı yaptık mı? Evet, yaptık. Ben yapmadık gibi geldi. Evet. Şunları da şöyle. Evet arkadaşlar. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.